Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben L P S Miniş Akademi kanalından Bulut. Bugün arkamdaki Sylvanian Families setini açacağız. Arkadaşlar bu gördüğünüz üzere çalışma masası seti. Hadi o zaman arkasını ve önünü inceledikten sonra açmaya başlayalım. Önü gördünüz zaten bu şekilde. Arkası da bu şekilde. Sanırım buralarda İngilizce olarak e, uyarılar yazıyor. Burada da üzgün soğanımız var her zaman olduğu gibi. Önünü ve arkasını incelediğimize göre hadi açalım o zaman. Evet arkadaşlar, bu kısmını açtım, çıkardım. Şimdi diğer kısımlarını açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkardım. Tabi bunun sandalyesi de var. Onu da birazdan yanına koyacağım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel ve minişlerin boyuna da gerçekten çok uygun. Bunu sandalyesine getirdikten sonra e, zaten göstereceğim e, ayrıntılarıyla. Ve evet arkadaşlar, sandalyeyi de getirdim. Gerçekten ama gerçekten bayıldım. Yani internette gördüğüm kadarı kadar varmış. Çok güzel. Hadi minişimizi oturtturalım o zaman. Evet arkadaşlar, minişimizi oturtturduğumuzda böyle gözüküyor. Gerçekten harika. Arkadaşlar bu arada şuradaki çekmeceler açılıp kapanabiliyor. Evet ve tabii ki de bu kadar değil. Bir de setin içinden bu çok tatlı olan kalem ve iki kalem ve kalem kutu çıktı. Bir de arkadaşlar onlardan sonra Sylvanian'ın diğer setlerini gösteren katalog çıktı. Ve evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.